Eşek Kulaklı Midas'ın ülkesi Polatlı. Can Gizikolikler, vatanımızın kurtuluş mücadelesinde en önemli mihenk taşlarından Sakarya Savaşı'nın cereyan ettiği, ay çekirdeği, soğan ve buğdayın ana vatanı, eşek kulaklı Midas'ın ülkesi, bereket ve tarihin adeta fışkırdığı, tümülüslerin çok şey bilip gördüğü fakat anlatamadığı, bazlama, kuzu eti, saç kavurma ve Ankara tava ile lezzet patlamasının yaşandığı başkent Ankara'mızın güzel ve en büyük ilçelerinden Polatlı'ya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Polatlı ilçesi yüzölçümü bakımından başkentin en büyük ilçesi konumundadır. Her yanı ayrı bir güzel ve bereketli Polatlı şehrimizin isminin bol atlı kelimesinden geldiği tahmin ediliyor. Bir rivayete göre coğrafi bakımdan düz ovalara ve bozkır bir örtüsüne sahip Polatlı şehrimizde çok fazla sayıda at varmış. Gel zaman git zaman bol atlı kelimesinden türeyen şehrin ismi halk arasında Polatlı olarak yerleşmiş ve günümüze değin bu isim kullanıla gelmiştir. Şimdi kadim Polatlı şehrimizde ikinci Viyana kuşatmasından itibaren çekilmeye devam eden Türk ordusunun bu çekilmeye düşman elinden kurtararak Yüce Allah'ın izniyle dur dediği ilk tepe Duatepe Anıtı, eşsiz güzelliğiyle büyüleyen, estetiğiyle usta eli değmiş gibi Kayabaşı mozaiği, eşek kulaklı Midas'tan kalma esrarengiz eserler ile Gordion Müzesi, Efsaneler Diyarı Antik Gordion Şehri, Anadolu'nun kadim tarihine dair derin izler bulabileceğiniz tarihi antik Galat Mezarı, vatanımız için çok zorlu günlerde çok canların yandığı Kurtuluş Savaşı yıllarında Malıköy Tren İstasyonu Müzesi, Mustafa Kemal Atatürk'ün milli mücadele yıllarında önemli kararlar aldığı Alagöz Karargah Müzesi, adım adım Kurtuluş Destanı'na Yüce Allah'ın izniyle ulaştığımız zaferin sembolize edildiği Zafer Anıt Müzesi, Polatlı şehrimizin giriş kısmında yer alan ve düşmana dur diyen Mehmetçiğin sembolize edildiği devasa büyüklüğe sahip Kartaltepe Mehmetçik Anıtı'nı hep birlikte keşfedelim inşallah. Milli mücadelede bir ilk Duatepe Anıtı. Polatlı şehir merkezine yaklaşık on beş kilometre uzaklıkta bulunan Duatepe Anıtı'nın en büyük ve en önemli özelliği Büyük Taarruz öncesinde düşmanlarımızdan alınan ilk bölge olmasıdır. Böylesine önemli bir tepe olan Duatepe Anıtı'na çıktığınız zaman kadim şehrimiz Polatlı'yı kuş bakışı görebilirsiniz. Herkesi büyüleyen tepe sizlere muhteşem kadrajlar vermektedir.
Görsellerde de gördüğümüz üzere tepe üzerinde heykeller vardır. Bu heykeller ünlü heykeltıraş Metin Yurdanur tarafından inşa edilmiştir. Vatanımız için canları uğruna savaşan aziz ve şanlı seksen bir tane şehidimizin ismi de kalın harfler ile tepede yazmaktadır. Saygı ve özlem ile hepsini sonsuz bir minnetle anıyoruz. Eşsiz güzelliği ile gözlerimizi büyüleyen Kayabaşı mozaiği. Muhteşem estetik motif ve şekilleriyle ziyaretçileri tarafından yoğun beğeni gören Kayabaşı mozaiğinin de geçmişe dayanan bir hikayesi olduğu söylenmektedir. Nitekim Polatlı ilçemizin yakınında yer alan Kayabaşı köyündeki bir evin temellerinin kazılması sonucu bulunan ve yapılan araştırmalar sonucunda büyük bir değeri olduğu saptanan taşların toplanıp Gordion Müzesi'nde halka sergilenmesine karar verilmiş ve böylelikle taşlar ziyaretçileriyle buluşturulmuştur. Can Gizikolikler, öyleyse Polatlı ilçemize kadar gelip de sanat harikası mozaikleri görmeden sakın ayrılmayın. Tarihi eserleriyle dolu Gordion Müzesi. Gordion isminin Polatlı yöresinde antik çağlarda Frigyalılar döneminde sıklıkla kullanıldığı ve o dönemlerden bu döneme kadar bu ismin aktarılarak geldiği tahmin edilmektedir. Gordion Antik Kenti ve Gordion Müzesi Polatlı şehrimizin ortalama otuz kilometre kuzeybatısında yer alırken Ankara il merkezine doksan beş kilometre mesafede bulunmaktadır. bin dokuz yüz altmış üçlü yıllarda halka açılan müze her yıl binlerce misafire ev sahipliği yapmaktadır. Efsaneler Diyarı Antik Gordion şehri. Antik Gordion şehri denince akıllara sıradan bir antik kent gelmemelidir. İçerisinde çok sayıda yapıt, kalıntı ve benzeri değerli sanatsal yapıtlar bulunduran antik şehir çok kıymetli ve aynı zamanda Anadolu tarihi açısından büyük önem taşıyan bir bölgemizdir. Değindiğimiz üzere Gordion Müzesi'nde bünyesinde barındıran antik şehrin çok eskilere dayanan bir tarihi ve hikayesi vardır. Paha biçilemeyen güzellikleriyle her yıl ziyaretçileriyle buluşan Antik Gordion şehrini mutlaka gezmenizi tavsiye ederim. Anadolu'da bir kavmin izleri Antik Galat Mezarı. Tarihi mezar hem dış görünüşü hem de içindeki zenginlikleriyle göz doldurmaktadır. Dış duvarları ve yapısı kadim Anadolu tarihini gözler önüne sererken içerisinde bulunan sergi salonları veya dış bahçesinde bulunan Galatlar döneminden kaldığı bilinen anıt mezarlar ve yer mozaikleri oldukça büyüleyici bir yapı hüviyetindedir. Şimdilerde ise müze bahçesinde bulunan Galat mezarının bin dokuz yüz elli dörtlü yıllarda defineciler tarafından bulunup tahrip edildiği belirtilmektedir. Lakin bin dokuz yüz doksan dokuz yılları gelindiğinde tarihi mezara ait taşlar restore edilip koruma altına alınmış ve daha sonra da bu müzede ziyarete açılmıştır.
Böylesine değerli yapılarımızı koruyamamak adeta geçmişe vurulan bir ket gibi olacaktır. Kurtuluş Savaşı'mızın sembollerinden Malıköy Tren İstasyonu Müzesi. Ülkemiz için çok zorlu günlerde çok canların yandığı Kurtuluş Savaşı döneminde Malıköy Tren İstasyonu Müzesi oldukça önemli bir lojistik merkez misyonunu üstlenmiştir. O yılları biraz olsun anlatmak ve böylesine kahramanlıklarla dolu tarihimizi canlandırmak için iki bin sekiz senesinde müzenin açılışı gerçekleştirilmiştir. Müze içerisinde beş bin yedi yüz on üç şehit adına yapılan anıt, Sakarya Savaşı'nı canlandıran Panorama Müzesi ve bin dokuz yüz seksen yedi senesindeki lokomotif gibi önemli eserler sergilenmektedir. İnsanı adeta o çok meşakkatli günlere götüren ve ruh dünyanızda derin izler bırakan Malıköy Tren İstasyonu Müzesi'ne Polatlı gezinizde mutlaka yer vermelisiniz. Önemli kararların alındığı Alagöz Karargah Müzesi. Konumu dolayısıyla büyük bir öneme sahip Polatlı şehri mücadele yıllarımızda çok büyük fedakarlıklar göstermiştir. Ulu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk Kurtuluş Savaşı için çok ehemmiyetli kararları burada almıştır. Nitekim vatanımızın kaderini değiştirecek kararların alındığı bu bina bin dokuz yüz altmış yedi senesinde müzeye çevrilmiştir. İki katlı olan müze içerisinde Atatürk'ün kullandığı eşyalar ve önemli tarihi eserlerimiz sergilenmektedir. Toplam on iki odadan oluşan müzede hizmet veren Erat içinde odalar dizayn edilmiştir. Mutlaka gezilip görülmesi gereken yerler arasında bulunan müze haftanın belirli günleri ve belirli saatleri ziyarete açıktır. Bir gurur abidesi Zafer Anıtı Müzesi. Bizleri adım adım Yüce Allah'ın izniyle zirveye ulaştıran, adeta zaferi temsil eden Zafer Anıt Müzesi Kaşı mevkiinde yer almaktadır. Zafer Anıtı'na çıkarken sağ ve sol tarafımızda büyük sütunlar yer almaktadır. Bu sütunlar ile Sakarya Savaşı'nda Türk milletinin gücü sembolik olarak anlatılmaktadır. Bizleri büyüleyen ve hayran bırakan heykel, ünlü heykeltıraş Haluk Kozener tarafından inşa edilmiştir. Müzede Sakarya Savaşı'nda canları uğruna savaşan aziz şehitlerimizin isimleriyle birlikte bazı fotoğraflar ve bilgiler sergilenmektedir. O imkanlarıyla mukayese edildiğinde çok büyük işler başaran ve bizlere böylesine güzel bir vatan bırakan şehitlerimizi saygı ve özlemle anıyoruz. Devasa büyüklükte Kartaltepe Mehmetçik Anıtı.
Polatlı şehrimizin giriş kısmında yer alan ve devasa büyüklüğe sahip Kartaltepe Mehmetçik Anıtı, Kurtuluş Savaşı sırasında büyük fedakarlık gösteren Mehmetçik anısına inşa edilmiştir. Mehmetçik Anıtı'nın yüksekliği yirmi iki metredir. Bir eliyle dur işareti veren ve bir eliyle silah tutan Mehmetçik heykelinin yer aldığı anıtın çevresinde büyük bir park yer almaktadır. Polatlı'nın enfes damak tatları. Bir başkent incisi Ankara tava. Başkentin incisi olarak adlandırdığımız Ankara tava, Ankaralıların sıklıkla tüketip asla vazgeçemediği muhteşem yöresel yemeklerdendir. Polatlı şehrimizde hem hane halkları tarafından hem de bölgede bulunan restoranlar tarafından hazırlanıp takdim edilen Ankara tavayı mutlaka denemelisiniz. Meşhur Polatlı çekirdeği, ay çekirdeği, kabak çekirdeği. Ülkemizde çekirdek denince hemen akıllara gelen şehirlerimizden birisi Polatlı'dır. Polatlı'ya geldiğinizde taze ve iri çekirdekleri deneyince hiç şüphesiz hayran kalacaksınız. Akşamlara keyif veren televizyon dizilerinin adeta partneri olan Polatlı çekirdeğini mutlaka denemelisiniz. Made in Polatlı Karadutlu Boza. Karadutlu boza Polatlı'ya özgü bir ürün olarak tüketicileriyle buluşmaktadır. Polatlı'nın doğal karadutlarının hasat edilip işlenmesinden sonra üretilen boza özellikle içeriği sebebiyle dikkat çekmektedir. Şimdiden afiyet olsun. Polatlı şehrimize ulaşım. Bağlı olduğu Ankara ile Polatlı ilçesi arası mesafe seksen dört kilometredir. Bu yolculuğumuz yaklaşık bir saat on beş dakika sürmektedir. İstanbul ile Polatlı arası mesafe dört yüz elli beş kilometredir. Seyahat süresi yaklaşık altı saat on beş dakikadır. İzmir ile Polatlı arası mesafe beş yüz yirmi kilometredir. Seyahat süresi ortalama altı saat yirmi dakikadır. Özellikle hızlı tren seyahati yapmak isteyen misafirlerimiz Polatlı ilçemizde tren garı bulunmasından dolayı rahatlıkla ulaşım sağlayabilirler. Araç ile değil de uçuş yaparak gelmeyi düşünürseniz Polatlı şehrimize en yakın havalimanı Esenboğa Havalimanı'dır. Havaalanı ile Polatlı arası mesafe yüz on beş kilometredir. Havaalanından indikten sonra Polatlı şehrimize kalkan otobüslere binerek yaklaşık bir buçuk saatte Polatlı şehir merkezine ulaşabilirsiniz. Orta Anadolu'nun parlayan yıldızı Polatlı'ya yelken açın. Can Gizikolikler, Friglerden kalma muhteşem tarihsel birikimi, buğday ve soğan gibi ürünleriyle adeta bereket fışkıran topraklarıyla, eşek kulaklı Midas'ıyla sizleri bekleyen Polatlı'ya yelken açın, huzurla, sağlıcakla, neşeyle elbette rehberiniz Doktor Murat Ak Seyahat ile kalın, hoşça kalın.